Evet, bir önceki Illustrator dersimizde size bir tişört çizimini, teknik çizimini göstermiştim. Şimdi de tişörtün içine bir desen çalışması nasıl yerleştirilir onu göstereceğim. Evet, benim daha önceden burada yaptığım bir ceket çalışması vardı ama ben şimdi File New'den yine A4 boyutunda bir sayfa tekrardan açıyorum. Buraya yatay yaptı pardon sayfamı.
Evet, burada tekrardan yakayı, tişörtü, yakayı, kolu, kol ipini, omuzu ve tek ucunu yaptıktan sonra bunu çoğaltıyorum. Yakada çizgilerimi birleştiriyorum. Birleştirme ikonuyla sonra kolumu yapmak için tekrardan etek ucundaki tepede kolumu dikdörtgenle basit anlamda yapıp dikdörtgeni çevirip bunu koluma uygun bir şekilde düzenliyorum. Sonra tekrar düzenledikten sonra çoğaltıp karşı tarafa reflect ile geçirip detaylarımı biliyoruz orada.
Bir kere benim fill, yani şurada fill tuşum var. Ben burayı istediğim gibi böyle kırmızı yapıp renklendirebiliyordum. Color Guide'dan şöyle yapabilirken burada bir de şöyle bir güzel bir swatch diye panelim var. Swatch panelini açtığım zaman burada CorelDRAW'un, aman Illustrator'ın bana sunduğu bir desen var. Bunu böyle seçip bu deseni seçtim. Bu böyle desen yapıyor. Fakat ben buraya bu deseni istemiyorum da şimdi böyle gri bir renk yapalım. Farklı bir desen istiyorum. Nasıl bir desen istiyorum? Mesela bir yazı. Bir yazıyı girdim. Yazdım. Ne yazacaksam buraya. Love, live, live, planet. Mesela atıyorum bir tane böyle bir yazı yazdım. Sonra bunu işte artwork olarak büyüttüm. Şöyle oynadım falan. İşte karakterini değiştirdim falan. Tasarımım bitti. Şimdi arkasına böyle bir fırça panelimdeki fırçalarımla böyle bir efektli bir dakika şöyle güzel olmadı. Böyle bir brush'tan bundan seçebiliriz. Şöyle seçtikten sonra efektimizi değiştirebiliriz. Böyle bir şeyler tasarladık. Şöyle.
Böyle bir şey yaptım tasarım. Bunu şimdi desen olarak şöyle gruplayalım. Getirip böyle mesela yanına tişörtümün yerleştirmek istiyorum içine. Bunun için nasıl yapacağım? Bunu öncelikle swatch panelini açıp bunu eklemem gerekiyor. Swatch panelimi açıyorum. Desenimi hiçbir şey yapmadan tutup swatch panelinin içine çektiğim zaman bunu otomatik olarak desen yapıyor. Ben bunu sileyim şimdi mesela. Şimdi tişörtün içine, tişörtte basılıyken gidip yeni yarattığım swatch, new pattern swatch'ımın üstüne bastığım zaman bunu bu şekilde benim içine yerleştiriyor desenimi. Fakat bunun zemin rengini kendim değiştiremiyorum. Bunu zemin rengini istersem değiştirmek istiyorsam şöyle yapıyorum. Mesela gri ise benim zemin rengim. Swatch'a gitmeden önce bunu şeyini seçtikten sonra grup yapmadan önce şuradayken daha bunun zemin rengini buradan şöyle bir dikdörtgen, desenimin tamamını kaplayacak bir dikdörtgen oluşturup bunun içine istediğim renge boyayıp şöyle böyle kontürümü sıfırladıktan sonra bunu alta gönderiyorum. Send to back. Şimdi artık bunu arka, altı zemini dolu bir şekildeyken grup yapıyorum ve bunu swatch panelinin içine açıp tekrardan sürükleyip getiriyorum ve bunu buraya ekliyor. Ekleyince tutup seçtiğim zaman bu swatch'ı içine tişörtümü seçtiğimde buna da bastığımda, çok pardon, basılıyken swatch'a bastığımda neden yapmadı? Değişik bir efekt oldu bu arada. Şimdi bunu alıp tekrardan swatch'ıma yeni bir swatch oluşturmuşum gibi ekliyorum. Mesela buradan seçiyorum. Seçildiğim şeyi buraya getirip eklediğim zaman artı çıktığı zaman bakın ekliyor demek oluyor. Bıraktım. Şimdi bu şuradan fill seçili olacak. Fill'i bu yeni oluşturduğum tasarımı getiriyorum, ekliyorum. Bir dakika. Nedense swatch'ta brush'a ekliyorum.
Tamam. Şimdi evet, bu seçiliyken, tişörtüm seçiliyken gidip swatch panelinden bunu seçtiğimde bunu seçecektir. Şimdi değişiklikler yapmak istiyorum. Bunun için iki kere tıkladığım zaman üzerine benim desenimin tekrarları geliyor. Şimdi burada tekrarlarını desenimin daha fazlalaştırmak istiyorum. Mesela buradan 4 değil 10 yapacağım. 10 santim aralıkla yaptığım zaman bu görünmeyecek zaten. Yani 7 bile yapsam şöyle. Ayrıldı. Height de 7 yapalım. Bu şekilde OK'ye bastığım zaman sadece tişörtümün üzerinde bir baskı olarak kalacak. Şimdi bunu ben şunu iki kere tıkladığım zaman bunun üzerindeki yerleşimini ve büyüklüğünü de ayarlayabilirim. Daha küçültelim. Şöyle çok büyük oldu. Evet, şunu bu şekilde desenin içine yerleştirdim. Bunu mesela desenimde zeminine şu küçük kaldı. Bunu da zeminimle birlikte getirdim. Aynı hizaya koyduğumda gri tişört şeklinde bunu. Biraz aralık kaldı. Burada. Yerleşimle oynayacağım diyelim ki. Ne yapıyorum? Biraz daha böyle geliyorum. Tabii bunu da gelmem gerekiyor. Evet. Evet, bu şekilde değişimini yaptım. Tişörtümün üzerinde nasıl yansıdığını görelim. Evet. Kollarımı da seçip böyle bu da aynı tonda yapabilirim. Evet. Deseni nasıl yerleştirdiğimizi ve tişörtü nasıl yaptığımızı, tişörtü nasıl uyguladığımızı gördük. Hoşçakalın.